Bir hesap makinesinde oyun oynayan 4 arkadaştan Ali birden başlayarak 100'e kadar sayıları tek tek yazdıktan sonra karekök sembolüne basmıştır. Hesap makinesinin sonucu pozitif doğal sayı olarak belirttiği sayıları not almıştır. Aynı şekilde Ahmet 101'den 200'e kadar, Fatma 201'den 300'e kadar ve Zeynep 301'den 400'e kadar olan sayılar için aynı işlemi yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Yani bu dört arkadaşın not aldığı sayılarla ilgili bilgiler verilmiş şıklarda da. Hemen çözüme geçelim. Ali'nin, arkadaşlar şuraya yazalım. Ali için karekökü doğal sayı olması için tam kare sayı olması gerekir. Birden 100'e kadar sayılar olduğu için 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. Yani toplam 10 adet. 10 adet. Ali 10 adet sayıyı not almış. Aynı şekilde Ahmet'e bakalım. Ahmet 121'i, 144'ü, 169'u ve 196'yı yazmıştır arkadaşlar. Yani toplamda Ahmet için bunun 10 adetti. 1, 2, 3, 4 adet. Bundan sonraki kimdi? Ahmet'ten sonra Fatma diyordu. Fatma'ya bakalım. Fatma da 201'den başlamış. O zaman 225, 256 yani 16'nın karesi. 289. Bundan sonrası 300'e geçecek. Pardon. Evet, 300'e kadardı Fatma için. Tamam, 3 adet. Daha sonra Zeynep için neler olduğuna bakalım. Zeynep de 301'den başlamıştı arkadaşlar. 324 18'in karesi, 361 19'un karesi 400 var bir de. O da 20'nin karesidir. Bu da 3 adet. Şimdi bilgileri okuyalım, şıkları okuyalım. En çok sayıyı Ahmet not almıştır. Hayır. En çok sayıyı Ali not almış. En az sayıyı Fatma not almıştır. Hayır. Zeynep'le aynılar. İkisi de en az ama Zeynep'le aynılar. O yüzden en az diyemeyiz. Zeynep ile Ahmet'in not aldığı sayı adetleri eşittir. Zeynep ile Ahmet'in not aldığı sayı adetleri aynı değil. Gördüğünüz gibi 4 ve 3 olmak üzere farklılar. Ali'nin not aldığı sayı adedi ile diğer 3 arkadaşın not aldığı sayı adedinin toplamına eşittir. Yani cümle biraz düşük olmuş ama toplamı eşittir diyor. Evet, 4, 3 ve 3'ün toplamı 10 edeceği için cevabımız Deniz seçeneği oldu arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın.